Craty, geleceğin eğitici arkadaşı. Craty, okul öncesi çocuklar için tasarlanmış yenilikçi bir yapay zeka asistanıdır. Craty, eğlenceli ve eğitici içerikler sunar. Craty, Türkçe ve İngilizce iletişim kurabilir.
Hi there, how can I help you today?
Merhaba, nasılsın? Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Craty'nin sesli iletişim özelliği sayesinde çocuklar, Craty ile doğal bir diyalog kurabilir. Can you tell me what rabbits eat?
Rabbits love to eat fresh vegetables, hay, and some fruits.
Craty'nin çizim yeteneği vardır.